Birileri tabii Diyarbakırspor'un önünü kesiyor. Diyarbakırspor kapansın, Diyarbakırspor bitsin. Bununla çok büyük mücadeleler veriyorlar. Biz bunu, bu zorlukları çekiyoruz, görüyoruz. E, bugüne kadar herhangi herhangi bir milletvekilinden, herhangi bir belediye başkanında hiç kimsede bir bardak su, bir bardak su biz destek almamışız. Bize bir saha kiralık olarak vereceklerdi. Onu da vermediler. O da gidin bakın günde o sahada dört beş takım idman yapıyor. O saha köstebek yuvasına döndü. Biz ilk maçımızı da orada oynayamayacağız. Başka sahada oynayacağız. Çünkü oynayamaz çocuklar. Çünkü öyle bir yapmışlar ki sırf biz orada oynamayalım diye oynamayalım diye orada idman yaptırıyorlar. Orada amatörlere, başka takımlara getirip özel maç yaptırıyorlar. Geçen Sur Belediye ile Diyarbekirspor'un sahası olduğu halde orada e, özel maç yapıyorlar. Amedspor gitti orada idman yapıyor. Yapmayın, etmeyin. Biz burada maç oynuyoruz. Ha, bu Diyarbakırspor'du. Biz kimsenin sahasına şimdiye kadar karışmamışız. Biz kimsenin işine karışmamışız. Ama bırakın Diyarbakırspor, biz bir emek sarf ediyoruz. Para harcıyoruz. Kimseden destek almadan bunu yapıyoruz. Ha, bırakın biraz önümüzü açın, biz bu takımı çıkaralım.